Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime kendimce uyarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle hanımlar, zemin rengimi iğneme alayım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle alt zürafasını hazırladım. Bu şekilde modelimi de şöyle biraz ilerlemiştim. Model bu şekilde hanımlar. Hemen şuradan başlayacağım. Şimdi hanımlar siz başlarken şöyle pardon 4 tane zürafayla başlayacaksınız. Hemen buradan ilk yaptığıma geri dönüyorum. Şöyle kaya hazırlayacağım hanımlar. Şöyle burada sayımı 1'e düşüreceğim. Artırma işlemi yapmıyorum. Şöyle. Evet hanımlar, şöyle sayımı 1'e tamamladım. Hemen tepesine de sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle dibindeki ilk zürafasına iniş yapıyorum. Şöyle aradaki kayalar iki tane olacak. Hemen bir tane daha hazırlayalım. Şöyle yine 4 tane zürafa, ilkine geri dönüyorum.
Tepesine sabitliyorum. Ve yine şöyle dibindeki zürafasına sabitledim. Tekrardan şöyle 4 tane zürafa hazırlıyorum. Yine ilkine geri döndüm. Şöyle. Hemen buradan şöyle kenara doğru sabitliyorum. Bir tane minik zürafa, şöyle pırpır da diyebiliriz. Şöyle zincir çıkacağım hanımlar. 4 sıra çıkacağım bunu. Tekrar içinden geçtim. Şöyle ipim de azaldı. Bunu şöyle 4'e tamamlayacağım. Şöyle hanımlar, 4 sıra zincir çıktım. Hemen şöyle tuttum. Yuvamın içine iniş yapıyorum. Şöyle bol bırakmayalım hanımlar. Yine aynı şekilde bir tane minik pırpır. Bunu da 3 sıra çıkacağım.
İpim az kaldığı için biraz zorlandım şu an. Umarım yeter. 3 sıra hanımlar. Kenardakine 4 sıra çıktım. Ortadakine 3 sıra. Tekrar yuvamın içine sabitliyorum. Tekrardan bir tane zürafa şöyle. Bunu da 4 sıra çıkacağım. Burada ip eklemesi yapmak istemediğim için şöyle zorlayacağım hanımlar. Umarım yeter. Şöyle hanımlar, yine şöyle tuttum, yuvamın içine sabitleyeceğim bunu. Şöyle yakından geçireyim. Evet hanımlar, bu şekilde. Hemen şöyle hanımlar, dibindeki zürafasına iniş yapıp sonrasında bu kayalarımı hazırlayacaktım ki ipim yetmediği için şuradan koparacağım. Siz anladınız ne demek istediğimi. Bakın şuradaki gibi şuradan dibindeki zürafasına iniş yapacaktım. Tekrardan 4 tane zürafa hazırlayıp şu kayalarımı hazırlayacaktım. Şöyle hanımlar, buradan keseyim. Rengimi iğneme alacağım. Evet hanımlar. Şöyle ipimi şu kenardan tutuyorum. İlk zürafadan hanımlar şöyle sabitleyeceğim. Hemen şu fazlalığı da keseyim.
Şöyle hanımlar, bütün zürafalardan şöyle tek düğümle geçeceğim. Hemen şuraya geldim. Bu şekilde. Tepedekine şöyle tepedekine hanımlar bir tane hazırladım. 3 tane hazırlayacağım. Şöyle 2 3, bu şekilde. Şöyle hanımlar, tekrar bu kenarda da zürafalarımıza batıyoruz. Bu şekilde. Hemen burada hiç ipimizi koparmadan direkt diğer kanada geçiyoruz. Şöyle. Bunu da aynı şekilde hazırlıyorum. Yine tepeye 3 tane hazırlıyorum. Şöyle 2 3. Şöyle hanımlar. Buradaki işlem bitti. Hemen buradan keseceğim. Evet hanımlar, şöyle hardal sarımı aldım iğneme. Şu tepedeki hanımlar şöyle yuvamdan sabitliyorum. Buraya 6 tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle bu boylarda.
Evet, şöyle 6 tane pırpır hazırladık. Hemen elimizde şöyle pırpırlarımızı düzeltelim. Bu şekilde. Buradaki işlem tamam hanımlar. Şöyle açık sarıyı alacağım iğneme. Evet hanımlar, şöyle hemen açık sarıyı aldım. Şöyle bütün pırpırları iğnemize alıyoruz. Bu işlemi direkt şu altta yaptığım hardal sarısıyla da yapabilirsiniz. Şöyle sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen tekrardan şu en ortadan geçirdim. Şu ipi hanımlar kısa tutalım. Şu taraf kısa olsun. Şöyle buraya 35 defa dolayacağım. Şöyle saat yönünde. Evet, şöyle 35 defa doladım. Hemen şöyle iğnemden yavaşça çekiyorum. Şöyle kök kısmı hanımlar çıktıktan sonra kendiliğinden geliyor zaten. Şöyle hiç bırakmadan şöyle ipimi çektim. Şöyle biraz daha çekeyim. Bakın hanımlar. Bazıları bunu şöyle düzeltmeden direkt çekip şöyle düzeltiyor. Ben o görüntüyü sevmediğim için şöyle uğraşıyorum. O görüntü hoşuma gitmiyor. Şöyle hanımlar, parmağıma taktım şu ipi. Şöyle düzeltiyorum hanımlar. Bakın. İstediğim şekli verebiliyorum. Bakın, açıyorum, tekrar aşağı iteliyorum.
Bu şekilde. Hemen düzelttik. Şöyle şu ipten çekiyorum. Biraz daha çekeyim. Bu kadar yeterli. Şurada biraz ip boşluğu kalıyor zaten. O döndürdükçe kayboluyor. Hemen şöyle bakın, şöyle tuttum. Ön yüzüne doğru yatırıyorum. Bu şekilde. Hemen iğnemi aldım. Şöyle en ortadan sabitliyorum. Şöyle sabitlerken hanımlar şuradan şöyle tutun. Düğümler yan yana gelsin. Şöyle sıkıştırın. Bir sıkın. Bu kadar. Şöyle arkadan tam şu rokokonun içinden şöyle ön yüzüne aldım. Hemen şunun altından arkaya alıyorum. Şöyle tekrardan en ortadan şöyle geçirip burada sabitliyorum. Şurada ipimizi kopartıp yakacaktık ama çirkin bir görüntü olmasın diye tekrardan arkadan öne aldım ve tekrardan arkaya alıyorum. Ve şöyle buradan keseceğim hanımlar. Hemen şöyle hanımlar, burada da bir yaprak minik işlemesi vardı. Gri ipimi yine alacağım. Evet hanımlar, şöyle kamera arkasında şu motifimi de tamamladım. Şöyle hanımlar, gri ipimi yine aldım. Şöyle tutuyorum. Şöyle ortada hazırladığımız zincirlerden şöyle birincisi değil hanımlar, ikincisine sabitliyorum. Burada minik bir yaprak hazırlayacağım. Şöyle tekrardan batıyorum. Bir tane pırpır hazırlıyorum. Hemen şöyle tepesine sabitledim. Bu şekilde. Hemen diğer tarafa geçiş yapıyorum. Yine aynı yere hanımlar. Şöyle aynı yere. Burada yine bir tane pırpır tepesine sabitliyorum ve burada bitireceğim. Evet hanımlar, şu iplerden de kurtulacağım. Hemen diğer motifimi de tamamlayayım. Modelimin son haliyle buradayım.
Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Şöyle. Şöyle de tutayım. Hemen şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Bu şekilde. Evet hanımlar, çıtı pıtı bir model oldu. Şöyle bu modele bir fiyat da vereyim hanımlar. Bu sıklıkta hanımlar yaparsanız işçiliğinizde güzelse şöyle hanımlar 900 TL veya 1000 TL'den yapabilirsiniz. Şöyle çıtı pıtı ama zor bir model hanımlar. Daha üstü de olabilir. Çok uğraştırıcı bir model hanımlar. Şurasını da düzelteyim. Emek dolu bir model hanımlar. Dediğim gibi hanımlar, işçilik güzelse bu dediğim fiyatlardan yapabilirsiniz. Fiyatlar hanımlar işçiliğe göredir. Bu şekilde. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.